Sefirot, Nightmare selam. Ne yapıyorsunuz? Hi. Mouse. Müt senin başka işin yok mu? O kadar mı hayranımsın? Ahmet selamlar, hoş geldin. Atomik üçüncü, üç tane mi D L C vardı onda ya? Yusuf, hello. İyi sömürdün ha. Vallahi Nightmare iyi sömürdün yani. Eyvallah Artex, teşekkür ettim. Vallahi de olsun, devam işte. Full destek, tam destek. Ya işte Türkçe olmaması biraz şeyimi kaçırdı. Yaman'ın olmaması Nightmare biraz e, keyfimi kaçırdı. Reisim valla iyi oluyor he böyle her gün çerezlik niyetine yayınlar. Yani Artex. Ya kalabalık değiliz zaten fabrikada, hani oturup öyle sohbet ortamı da oluşturamıyoruz. Önceden böyle bir oturuyorduk. yirmi kişi küme oluşturuyorduk. Ee, bir şeylerin dedikodu sohbetini yapıyorduk. Da şimdi kimse yok. üç beş kişiyiz. Ee, Yani o yüzden bu şekilde daha iyi gibi. İşte olmadı Nightmare. Olmadı, anlaşamadık. Bu akşam bir yayın daha açarım arkadaşlar. Akşam göz atış yayını. Hani hazır yüklü var mı? Yükler miyim? Kaç gigabaytlık bir şey bilmiyorum ama e, bakalım herhalde öyle iki dakikada beş dakikada yükleyebileceğim bir şey varsa e, hallederiz. Evet, oyun.
Nightmare devam. Oyun. Ya Yusuf, bırak işte eğlensinler. Çoluk çocuk, ne yapalım. Onlar da kendilerine oyalanacak bir şey bulsun. Yok lan, o değilim ya. Gerçek dediysen o değilim. <laughs> Üçüncü D L C bayağı iyi. Birincisi dört saat demiştin. Peki iki ile üç ne kadar sürdü? D L C'ye özgü silahlar da mı var? İkincisi aşırı gereksiz. Hele aldık da oynaması mı kaldı? Hele aldık da oynaması mı kaldı? Counter bir altı. Valla Counter'ı hatırlamıyorum ki. Sen şu an herhalde mekanları söylüyorsun. Benzeyen mekanları falan da. Abi, Counter en son ne zaman oynadım ya? Hiç. Yani bir iki tane harita öyle e, kabaca aklımda da o da isimleri de yok. Hani isimlerini de hatırlamıyorum. Sadece öyle sahne olarak biraz aklımda. Peki D L C'ler ana hikayeyle direkt bağlantılı mı? Yani şart mı? Oo, Murat abi hoş geldin.
Aa, hepsi iç içe. Bakalım bakalım. Daha biliyorsun yüz bölümlük Fallout serimizin daha başındayız. Bakalım nasip kısmet. Emekli olana kadar herhalde anca biter Fallout. Kaç kişi geliyor yayınlara? Büyüdün mü? En son kaç aboneydin ya şeyde? Kick'te on iki miydi? on üç müydün? La kime sürpriz oyun? Oo, on yedi takipçi olmuşsun. Vay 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 vay. Büyümüş. Olsun, dokuz kişi yeter abi. Yani ben yedi bin kişiyim de yüz kişi mi izliyor? <laughs> Yani. Ya o zaman sıkıntı yok. O zaman sıkıntı yok. Umursamıyorsan kafana göre takıl. Valla Nightmare, ben de öyle başlamıştım. Ama biraz büyüyünce insanın düşüncesi değişiyor. Yani ben de öyle başlamıştım ilk e, şeye. Hmm, YouTube'a da. Biraz büyümeye başlayınca insan değişebiliyor. O belli olmaz Nightmare. Büyümez diyorsun. Tamam, her ne kadar Kick YouTube değil ama ben e, ilk bir yıl herhalde otuz kırk aboneyi geçmemiştim. Hatta ilk altı ay on abonem mi ne vardı ki onların yarısı da bir tane e, anime ile ilgili canlı yayınlar açan bir çocuk vardı. Oraya katılmıştım, oradan gelmişlerdi. Yoksa üç dört kişiydim ya altı ay. Yani öyle kıyaslayınca senin on yedi iyi. O zaman ben şimdiden isim haklarını alayım. Ne olur ne olmaz.
Ya benim de YouTube'a ilk başlama e, he- şeyim şuydu. Hani e, insan birileri izlerken oynarken birileri izlediği zaman oynarken ekstra bir keyif alır ya, gaza gelir ya. E, Benim aslında YouTube'a başlama sebebim oydu ilk başta. Fakat baktık hiçbir şey olmuyor. Ne gelen var, ne giden var, ne izleyen var. Sonradan indirim videolarına geçiş yaptım. En azından dedim bu şekilde biraz kitle oluştururum. Ondan sonra yayınları açarız. Ee, işte millet izler vesaire olur da pek olmadı. O zamanlar hani ortalama izlenme olaylarına pek hakim değildim. Mesela diyordum ki herhalde üç dört bin abonesi olan bir kanalın canlı yayınında herhalde bir beş yüz altı yüz kişi izler. Hani ortalama olarak takip etmediğimden dolayı biraz yüksek bekliyordum izlenme sayılarını. Fakat öyle olmadığını da gördük. Ya Nightmare Kick aslında öyle çok oyun şeyi değil, platformu değil aslında. Hani oynayan oynuyor ama onlar zaten büyüdükten sonra oynuyorlar. Ya işte YouTube'da başlamış oluyor, büyüyünce Kick'e geçiyor, abonelerini o tarafa da yönlendirebiliyor. Ya da işte çenesiyle, sohbetiyle belli bir kitle oluşturuyor, ondan sonra oyun oynuyor ya da hiç oyun oynamıyor yani. Kick'te YouTube kadar izlenme oyunlar anlamında zaten pek olmaz. Belli başlı oyunlar hariç. Yani biliyorsun o oyunları da. O oyunlarda böyle çok inanılmaz yetenekli olursun. Tabii izlenmeler olur. Akşam yayın e, olacak Murat abi. Bakayım hızlıca indirebileceğim bir oyun varsa e, olur. Bak normalde elimi telefona götürmeye üşeniyordum. Demin birkaç tane troll bir şeyler yazdı. Bırak dedim çocuklar kendi kendine e, konuşsunlar, oynasınlar. Hani eğlensinler. Çoluk çocuk da. Şimdi işin içine küfür küfür girdi mi? Hadi bakayım siktir git. Demek ki zencilerinkine çok heveslisin. Demek ki zencilerinkine çok heveslisin.
Evet evet. E, Kick'in yayın kalitesi daha iyi. Evet Murat abi, Zelda göz atış yapacağız. Diyorum ya, bir iki tane demin troll geldi. E, dedim eğlensinler garibanlarım. Top falan yazmış bir tanesi. Dedim herhalde sokakta birine top diyemez. Gelir burada der. Boş ver dedim, gariban eğlensin de. E, zenci şeyine meraklıysa arkadaş gitsin onları izlesin, burayı değil. Bir iki tane site söyleyeyim. Oralardan zencileri izleyebilir. Eyvallah usta, teşekkür ettim. Yunus, halbuki gerçekte karşımda olsan e, abi domalıyım da e, hallet gideyim diyeceksin. Gelmişim burada erkeklik yapıyorsun. Hadi bakalım güle güle. Hadi bakayım güle güle. Çoluk çocukla oynamayayım. Hadi güle güle. Bir ara bu televizyonda e, bu tarz kanaldır, bir yerlere aboneliktir, bu tarz yerlerde gerçek isim kullanma gibi bir zorunluluk şeyini gündeme getirmişlerdi. İnşallah bir gün gerçek olur o ya. İnşallah. Mesela gerçek ismini yazarak açabileceksin YouTube aboneliğini ya da Kick aboneliğini ya da Twitter aboneliğini, mesaj yazmak istiyorsan. Ondan sonra göreceğim bakayım kimse kimseye küfür edebiliyor mu? Yusuf, altıda geçiyorum. Ya Murat abi, bazıları gerçek de yani yüzde doksanı işte demin yazanlar gerçek ismi mi sence? Hani gerçek ismi olsa az bir şey bilgisayardan anlayan, patron ne bağırıyor lan? Şu an bir şeye kayıyor. Az bir şey anlayan birini bulacaksın. Bunların hepsini kimliğini bulacak. Kimdir, nedir, ne değildir. Ne bu kadar bağırıyor amına koyayım? Fırça kayıyor ya. Eyvallah Yusuf. Ondan sonra vereceksin mahkemeyi. Götünü yalayacak ya abi beni affet diye. Oğlum çok kötü kayıyor lan. Usta başına mı kayıyor? Ta sesi buraya geliyor. Tam duyamıyorum da ama. Ulan ismine bak, yazdığına bak. Yani şimdiki gençlik nereye gidiyor ya? Şimdiki gençlik nereye gidiyor ya? İsmine bak, koyduğu nike bak, yazdığına bak.
Neyse arkadaşlar. Ee, son sözlerinizi alayım. Yavaş yavaş kaçalım. Görüşürüz Nightmare. Kolay gelsin. İyi yayınlar. Görüşürüz Murat abi. Ee, Sefirot görüşürüz. Başka kim vardı? Yusuf. Görüşürüz. Chat kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Bay bay. Allah. Telefonum. Telefon.